Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.
Merhaba sevgili izleyiciler, programımızın her yerden tüm izleyicilerine hoş geldiniz diyoruz. 1. Samuel kitabıyla ilgili çalışmamızda 22. ve 23. bölümlere ulaştık ve çalışmamıza bugün devam edeceğiz. Bölümün başında stüdyodaki konuklarıma hoş geldiniz demek istiyorum. Doktor Mohep Nasif, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Doktor Osama Atef, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bizi onurlandıran sevgili misafirlerimiz, sizler de hoş geldiniz. Doktor Osama, 22. bölümün konusu hakkında genel bir fikir vermenizi istiyorum. Buyurun lütfen.
22. bölümde iki atış görüyoruz. Davut ve Saul için bir atış, Tanrı'nın düşüncesinin peşinde olan, Rabbin emrine göre hareket eden adam için de bir atış. Gad peygamber ona şöyle dedi: sığınakta kalma, Yahuda ülkesine git ve halkın seçtiği kral şehirdeki kahinleri nasıl öldürdüğünü.
O Saul müydü?
Saul bunu yapmak için Edomlu Doeg'i kullanıyordu ve onunla başından beri kurnazlık ve hilekarlıkla konuşuyordu. Örneğin 10. ayette Doeg'in Avimelek'in Davud için Rab'den sorduğunu söylediğini okuduk. Rab'dan onun için sordu ve ona erzak verdi ve Filistinli Golyat'ın kılıcını ona verdi. Kelimeleri çarpıttı. Aslında 21. bölümde Avimelek'in Rabbi sorduğunu okumadık. Avimelek'in titrediğini okuduk ve Davut'u sorguya çekti ve ona neden yalnızsın ve yanında kimse yok dedi.
Hikayeler uydurmak.
Yani o vermedi ama Davut uyduruyor.
Sordu.
Evet, kötülüğü sanki tüylü kuşlar bir araya geliyor gibi görüyoruz. Saul birisinin arkadaşı olursa ya da birine güvenirse ya da biri onun tarafında olursa Edomlu Doeg'den başka kimin yanında olacağını umuyoruz? Tabii ki Davut'la arasında bir paradoks var. Gördüğümüz gibi sıkıntılı, borçlu olan herkesin ve ruhu acı olan herkesin Davut'ta toplandığını gördük. Ama az sayıda insanın reddedilen krala toplandığını ve en büyük çoğunluğunun Saul'e toplandığını da fark edelim. Ve bugünlerde gördüğümüz şey de tam olarak budur. Rab'be toplanıp onu saf yürekle takip edenler, onu gerçekten takip edenler sayıca azdır ve dünyanın arzularının ve isteklerinin arkasında yürüyenler çoğunluktur.
Büyük çoğunluktur. Doktor Mohep, 22. bölümün ilk 5 ayetine gideceğim. Davut Gat'tan ayrılıp Adullam mağarasına kaçtı. Bunu duyan kardeşleri ve ailesinin öteki bireyleri yanına gittiler. Sıkıntısı, borcu, hoşnutsuzluğu olan herkes Davut'un çevresinde toplandı. Davut sayısı 400'e varan bu adamlara önderlik yaptı. Davut oradan Moav'daki Mispa kentine gitti. Moav kralından Tanrı'nın bana ne yapacağı belli oluncaya dek annemle babamın gelip yanınızda kalmasına izin verir misin diye bir istekte bulundu. Böylece Davut annesiyle babasını Moav kralının yanına bıraktı. Davut sığınakta kaldığı sürece onlar da Moav kralının yanında kaldılar. Ne var ki peygamber Gad Davut'a sığınakta kalma, Yahuda ülkesine git dedi. Bunun üzerine Davut oradan ayrılıp Heret ormanına gitti. Evet, Davut'un başıboş, sıkıntılı ve bir yerden bir yere taşındığı dönem ne kadar zaman aldı Doktor Mohep ve mecazi olarak ondan ne öğreniyoruz, anlatır mısınız?
Kısa bir süre değildi ve Davut'un hayatındaki en iyi dönemdi. Belki 10 ila 15 yıl arasında tehlikeyle tehdit ediliyordu. Bütün gün ölüyordu ve aynı zamanda şok geçiriyordu. Yonatan onu terk etti. Dünyada yalnız olduğunu hissetti ve psikolojik travma onu dengesiz yaptı. Kahine gitti. Ama ne yazık ki Rabbin evindeyken Rab'be rastlamadı. Oradan doğrudan Gad kralı Akis'e gitti ve deli gibi davrandı ve tutumu yuvasından kaybolan bir kuş gibiydi. Ve ondan sonra oradan çıkıp dengesini yeniden kazanarak Adullam mağarasına gitti. Ve bu dönem hayatında güzel bir dönemdi. Sıkıntısı, borcu, hoşnutsuzluğu olan herkes Davut'un çevresinde toplandı.
Davut sayısı 400'e varan bu adamlara önderlik yaptı. Davut oradan Moav'daki Mispa kentine gitti. Çünkü babası ve annesi oradaydılar ve yaşlıydılar. Ve Davut'un büyük annesi Rut'un Moav'lı olduğunu biliyoruz. Demek bir akrabalık vardı. Moav'da akrabaları vardı. Böylece yaşlı olan baba ve anne Moav kralına bir sığınak ve koruma bulmaya gittiler. Ama Rab onun için Moav'da kalmayacağını düşündü. Bu yüzden ona Moav'daki kalede kalmamasını, Yahuda ülkesine gitmesini ve gerçekten de Yahuda çölüne gitmesini söylemesi için Gad peygamberini gönderdi. Bu dönemde Davut çok sıkıntılı ve psikolojik olarak yorgundu ve dünya tarafından reddedilen İsa'nın bir imgesi olarak Saul tarafından zulüm gördü. Davut'un peşinden gidenler ve Abdullah mağarasında ona toplananlar şu anda dünya tarafından reddedilen, Rabbi takdir eden, inananların bir görüntüsüdür. Ve onlara önder oldu ve Mesih'in bir efendi ve Rab olduğunu itiraf eden ve onu hayatlarımız ve evlerimizin krallığı ilan ettiğimiz küçük çember, şüphesiz ki Rab onu içtenlikle seven ve ona sadık olan bu insanlar arasındadır. Mesih'in kararlılığı zamanındayız. Dünyanın düşmanlığını hissettiğimiz, reddedilmeyi, yaraları, stresleri hissediyoruz ve Rab buna izin veriyor. Ve şüphesiz sorunsuz bir yolculuk beklemiyoruz. Ve Davut'un yolculuğu çok zor ve gözyaşlarıyla doludu ve biz de öyle olabiliriz. Ama bu dönemler bizi Rab'be atar ve ona bağlı kalmamızı sağlar.
Tamam ama 10 yılı aştı, değil mi? Evet, doğru.
Evet, 10 yılı aştı.
Tamam. Ara verip ardından misafirlerden soru alacağız. Değerli izleyiciler, aradan sonra buluşmak dileğiyle. Geri döndük sevgili izleyiciler. Dinleyicilerimizden soru alacağız şimdi.
Sevgi dolu Tanrı nasıl olur da çocuklarına acı verir? Ve nasıl oluyor da onlara müdahale etmeden acı çekmelerini izlerken onları seviyor?
Rab acı çekerken ve bir yerden başka bir yere kovalanırken Davut'u nasıl izledi? Rab neden çocuklarının acı çekmesine izin veriyor?
Rabbin acıya izin verdiği nedenler ve amaçlar çok çeşitlidir. Ancak kısaca iki tür acı olduğunu varsayalım. Önümüzde bir örnek olarak Davut, 1. Samuel ve 2. Samuel'de de acıya maruz kaldı. Ancak 1. Samuel'deki acıyla 2. Samuel'deki acı arasında tam bir fark var. 1. Samuel'deki acı, Tanrı'nın isteğine göre eğitim ve inancı sınamak için ve Tanrı'nın yüreğinde Davud'u dikmek için olan çok önemli meseleler içindi.
Ancak 2. Samuel'deki acı günahın bir sonucuydu ve acı bir hasadın sonucuydu. Evet. Petrus bize bu iki türden bahsetti. 1. Petrus bölüm 3 17. ayet aynen şöyle söylüyor. Eğer Tanrı'nın isteği buysa acı çekmek, bu da Tanrı'nın iradesinin bizi acıya götürebileceği anlamına gelir. Çünkü iyilik yapmak için acı çekmek, eğer Tanrı'nın isteği buysa, kötülük yapmaktan daha iyidir. Çünkü bazıları iyilik yaptığımda acı olacağını ve kötülük yaptığımda acı olmayacağını zanneder. Hayır, her iki şekilde de ağrı var ama iki tür ağrı arasında büyük bir fark var. Tanrı gerçekten bizi izlemeye devam ediyor mu? Aslında hayır. Tanrı acıya izin verir ama mutlak bir zorunluluk olmadıkça ona sırtını dönmez veya izin vermez. Bu yüzden şöyle okuduk. Bu nedenle şimdi kısa bir süre çeşitli denemeler sonucu acı çekmeniz gerekiyorsa da sevinçle coşmaktasınız. Gerekirse kelimesinden anlıyoruz ki bu acının şekillenmedeki ve eğitimdeki mutlak gerekliliği değilse, öyle ki elmasın karbondan veya kömürden çıktığındaki gibi, yani Tanrı acıya izin verir. Ancak bize sempati duyar ve bize müdahale eder ve bize yardım eder ve bu acıya dayanma yeteneği verir. Bunları aklımızdan kesinlikle çıkarmamalıyız Ayad kardeş.
Kendini acımızdan ayıramaz, bize acı içinde tepki verir.
Evet, ayartıldığında kendisi de acı çektiği için ayartılanlara yardım edebiliyor.
Tamam. Doktor Mohep, ikinci ayette Davut'a toplanan kategoriler. Sıkıntısı, borcu, hoşnutsuzluğu olan herkes Davut'un çevresinde toplandı. Davut sayısı 400'e varan bu adamlara önderlik yaptı. Bize bu üç kategori hakkında bilgi verin lütfen.
Aslında stresler bizi Mesih'e götürür ve onlar bir nimettir. Vahiy kitabının 3. bölümünde Ruhun Laodikya Kilisesi'nin meleğine yaptığı konuşmada zenginim, zenginleştim, hiçbir şeye gereksinmem yok diyorsun. Tanrı olmadan idare eden insanlar var. Onu aramıyorlar, istemiyorlar. Tanrı'ya bizden uzak dur derler. Yolunu öğrenmek istemiyoruz. Tef ve lir eşliğinde şarkı söyler, ney sesiyle eğlenirler. Lüks yolları var. Zenginlikleri ve servetleri var. Başarıları ve çocukları var. Tanrı'ya ihtiyaçları olduğunu hissetmiyorlar. 9 güzelliğin ilki olan Rab ne mutlu ruhta yoksul olanlara. Çünkü göklerin egemenliği onlarındır. Dayanacak ya da güvenecek hiçbir şeyi olmadığını hisseden, her şeye güvenini yitirmiş, hiçbir şeye sahip olmayan, hiçbir şey yapamayan, hiçbir şeyi hak etmeyen, Ve bunun farkında olan, bu bol lütuf alan muhtaç biri.
Tamam.
Bu birinci kategori.
Tamam.
İkinci kategori, borçlu olan herkes, her ne kadar kutsal kitapta Davut'un borçlarını ödediğinden söz etmemişse de ancak onlar Davut'a döndüler ve ona güvendiler. Onunla birlikte güvende hissettiler ve Davut Mesih'in bir simgesidir. Ayrıca biz sıkıntı içinde olan, borçlu ve ruhu acılı olan herkes, günah ağır bir borçtu.
Tamam.
Mesih bu borcu çarmıhta ödedi. Ve Pavlus'un Onesimus hakkında Filimon'a söylediği gibi, sana herhangi bir haksızlık etmişse ya da bir borcu varsa, bunu benim hesabıma say.
Bir borcu varsa.
Pavlus bunu kendi elimle yazıyorum. Bedelini ben öderim. Golgata'nın çarmıhında olan buydu. Mesih borçlarımızı çarmıhta ödedi ve günahlarımızın cezasını üstlendi. Ve bize doğruluğu temel alan bağışlama verdi.
Üçüncü kategori mi?
Ruhta acı olan herkes, günah ruhta acıya ve ruhta yaralara neden oldu. Trajediler, günahın etkileri tarih boyunca acı ve üzüntü yarattı. Günah o kadar çok gözyaşı yarattı ki, Mesih bu acıyı giderir, acıyı iyileştirir ve o insanların yüreğine mutluluk verebilir. Tuzlu suyu güzel, ferahlatıcı, tatlı suya çevirir.
Bize Tanrı'nın emeği geçen herkese çağrısını hatırlatın. Onlara ne dedi?
Ey bütün yorgunlar ve yükü ağır olanlar, bana gelin, ben size rahat veririm.
Osama kardeş Davut babasını ve annesini Moav'a götürdü ve ondan önce Moav'a bir yolculuğa çıktı.
Evet.
Bize bu iki yolculuğu anlatın.
Beytlehem'den Moav'a, dolgunluk evinden Rabbin Moav'a seçtiği yerden bir yolculuk. İnançsızlık yolculuğudur. Bundan önce Rut'un öyküsünde yargıçların hüküm sürdüğü günlerde ülkede bir kıtlık olduğunu gördük. Sıkıntı ya da kıtlık ya da acı ya da zulüm ya da tehdide maruz kaldığımızda nasıl davranırsak? İnanç mı gösteriyoruz yoksa inançsız mı hareket ediyoruz? Asıl soru bu. Elimelek Beytlehem'den Moav'a inançsız hareket etti ve yanında Naomi, Mahlon ve Kilyon oğullarını aldı. Orada Elimelek ölene kadar Tanrı'nın eli onların üzerlerindeydi. Ve bunlar Rut kitabındaki olaylardır.
Ve bunlar Rut kitabındaki olaylardır.
Aynı şekilde Davud'un babasını ve annesini Moav'a götürdüğünü görüyoruz. Belki Davud büyük annesinin Moavlı Rut olduğunu düşünüyordu ve bu mantıklı bir düşüncedir. Ancak inanç eylemleri tarafından kontrol edildiğimiz kadar mantıkla kontrol edilmiyoruz. Bu yüzden Moav kralında Annesine ve babasına bir taraftan fiziksel ilişkiyi ve fiziksel bağları göz önünde bulundurarak koruma bulacağını ve bunun nedeni Moav kralla Saul arasındaki düşmanlık olabileceğini söyledi. Kral, fakat Rab bizden sıkıntıya veya acıya maruz kaldığımızda imanla hareket etmemizi bekler.
Tamam, Moav'a gitmenin tehlikesi nedir anlatır mısınız? Manevi olarak bilmek istiyoruz. Coğrafi yerlerden bahsetmiyoruz.
Bu doğru.
Moav Ürdün'de miydi yoksa başka bir yerde mi? Manevi dersi bilmek istediğimiz kadar coğrafi yerlerden bahsetmiyoruz. Birinin ruhi açıdan Betlehem'i terk edip Moav'a gitmesi neden tehlikeliydi? Bu neyi temsil ediyor? Betlehem neyi temsil ediyor?
Tanrı'nın isteğinin tamamında ve Tanrı'nın yanında ve tapınmanın sunulduğu yer Beytlehem. Dünyadaki ve hayattaki şeyler, bedenin arzuları ve gözlerin arzuları ve mala olan gurur Moav'ı işaret eder. Ve aslında inananların iki tür olduğunu görüyoruz. Beytlehem'de manevi olarak mevcut olan manevi inanan var ve Moav'da manevi olarak mevcut olan bedensel inanan var. Örneğin sevgili hekim Luka'yı ve Demas'ı görüyoruz. Kutsal yazı, sevgili doktor Luka hakkında Pavlus'a eşlik ettiğini söyledi. Bu Beytlehem'e inanan biriydi. Pavlus, Demas'la ilgili olarak Moav'a inanan, çünkü Dimas bu dünyayı sevdiği için beni terk edip Selanik'e gitti dedi.
Elbette vaat topraklarına girerken insanların güzergahlarını da hatırlıyoruz. Doğudan batıya Ürdün Nehri'nin doğusundan Ürdün Nehri'ni geçerek batıya girdiler. Betlehem'den Moav'a dönmek sanki inanç diyarından ve vaatler diyarından eski devlete bir kayış gibi batıdan doğuya dönmek anlamına gelir. Belki de manevi olarak bize bunun doğru ya da iyi olmadığını söyler. İnanlı eski şeyleri bir kez daha geri çekip karıştırır. Eski şeyler geçmiş,
Geçmiş.
Geçmiş.
her şey yeni olmuştur. Ara vereceğiz, aradan sonra soru alacağız. Değerli izleyiciler, aradan sonra görüşmek dileğiyle. Döndük sevgili izleyiciler, misafirlerimizden sorularını alacağız. Sorusu olan?
İnanlının hayatında acıya maruz kaldığını biliyoruz.
İnanlının hayatında çok fazla acı var. Günahtan dolayı acı çektiğimi mi yoksa arınmak için mi acı çektiğimi nasıl bilebilirim?
Tamam. Bu acıyı Rab'den arınmak için mi yoksa ekip biçmek için mi çektiğimi nasıl bilebilirim, anlatır mısınız?
Bu çok önemli bir sorudur çünkü bu ikisi arasındaki ayrım bazen zordur. Ancak örneğin Rab İbrahim'i sınadığında ona şöyle dedi: oğlunu, sevdiğin tek oğlun İshak'ı al, yakmalık sunu. Kutsal yazılar bize tek oğlunu imtihan edildiğinde sunduğunu, ancak içinden geçtiği acının bir iman sınavı olduğundan bir an bile şüphe etmediğini söyledi. Sebat üreten bir inanç testi. O incelemesine ve yanlış bir şey yapmadığını hissetmesine neden olan bir inanç testi. Ancak Rab benden bir şey yapmamı istiyor ve ben bunu yapmam ve sonuna kadar itaat etmem ve itaat yolculuğuna devam etmem gerekiyor. İşte bu yüzden sakin ve açık bir vicdanla İshak'ı ateşi ve bıçağı aldı ve Rabbin emrine itaat etmeye gitti. Hiçbir şekilde disiplin veya başka bir şey gerektiren bir günah işlediğini hissetmedi ve eğer Rab böyle yapacaksa ona söylemedi.
Tamam.
Tek oğlunu al. İman testini gördüğüm ikinci örnek Şunamit'tedir ve daha önce ona işaret ettik. Şunamit'in tek oğlu öldü ama aynı zamanda kendini muayene ederse yanlış bir şey yapmadığını anlardı. Seni seviyorum Tanrım, sözlerini seviyorum, Tanrı'nın adamını seviyorum, Tanrı'nın halkını seviyorum, Tanrı'nın adamına açtım ve evim Tanrı'nın sözünün ilan edildiği bir yer oldu. Kesinlikle kötü değil, iyi demek istedim.
Tanrı'nın gelişinde kendi kendini sınamak mı?
Kendi kendine muayene. Aynı şey acı çeken Yusuf için de. Kiracının daha fazla meyve vermek için budadığı verimli bir dal. Kuru erik. Yusuf çukurdayken mahzenci kişiye 11 yıl sonra çok güzel bir söz söyledi. Ve burada da beni çukura koymaları için hiçbir şey yapmadım. Kesinlikle sakin ve temiz bir vicdanı vardı. Rabbin kendi tarafında olduğunu öğrenmek için gözlerini cennete kaldırdı. Tanrı acısına izin verdi ama tüm sevgisiyle. Tam tersi biçen kişi Yakup'un acısının çoğu ekiyor ve biçiyordu. Çok acı çekti. Çok ağladı, çok stresliydi ve çok şey kaybetti. Ağrısının çoğu yaptığı hatalardan ve ağzını açamadığı için çarpık bir ekimden geliyordu. Ayrıca İlyas'ın yaklaşık 2 yıl veya 2 yıldan biraz daha uzun bir süredir birlikte yaşadığı Sarefat Sayda'dan dul kadında işaret ettik. İlyas'a, günahlarımı Tanrı'ya anımsatıp oğlumun ölümüne neden olmak için mi buraya geldin dedi.
Sınamak.
Evet, sınamak.
Öyleyse her neyse inceleme bunun ekme mi yoksa Rab'den arınma mı olduğunu ortaya koyuyor.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Ekileni biçmek veya arındırmak.
Kesinlikle. Son örnek Şimşon, o da Yusuf gibi hapse girdi. Ama Yusuf hapse girdi ve beni çukura koymaları için hiçbir şey yapmadım diyebildi. Ama Şimşon bunu söyleyemezdi.
Kesinlikle.
Şimşon kendini biliyordu ve başına gelenlerin sebebinin hatalarından kaynaklandığını biliyordu ve yaptığı hatalardan dolayı biçti.
Osama kardeş bu olaydan sonra Saul Edomlu Doek'e gitti ve Doeg ona Avimelek'in Davut'un tarafında olacağı ve ona karşı dönecekleri anlamına gelen şeyler söyledi. Böylece Avimelek'i öldürmek yerine bütün kahinleri öldürdü. Bize bu davranıştan bahsedin.
Aslında Saul'de bir paranoya modeli görüyoruz.
Nedir bu?
Bu megalomani ve zulüm kompleksi arasında bir kombinasyon. Kendini her şeyden önce hukukun üstünde ve her şeyden daha büyük bir kral olarak gördü. Davut kim? O çoban Beytlehemli İşay'ın oğlu. Samuel kim? O sadece emekli bir hakim. Bu kahinler kim? Onlar sadece paralı askerler. Ben onlardan daha büyük olduğum için düşmanlarımla bana karşı duruyorlar ve bana zulmetmek istiyorlar. Daha sonra tüm Rabbin kahinlerini öldürme emrini verecek ölçüde delirdi. Muhafızları ve adamları onunla aynı fikirde değildi ama ona Edomlu Doek'e tapan ve Rabbin kahinlerini öldüren kişiyi buldu. Kendini herkesten daha büyük gören, herkesin kendisine zulmettiğini ve birinci mevkiyi hak ettiğini ve bu konuma ulaşmak için yoluna çıkan herkesi yok etmeye tamamen hazır olduğunu görüyoruz. İstisnasız yoluna çıkan herkesi.
Tamam, bu kahinlerden biri hayatta kaldı. Hangisi?
Aviyatar Davut'a koştu ve aslında Davut ona buna ben sebep oldum dedi. Ve aslında Avimelek'e söylediği yalan yüzünden onların nedeni Davut'tu. Ama ayrıca Avimelek'in tüm ailesinin Eli tarafından ekilen eski bir bitkiyi biçmekte olduğunu da unutmayın.
Evet.
Bunların hepsi Tanrı'nın gözetiminde gerçekleşti.
Tanrı zaman kaybetmez.
Tanrı'nın yetkisi altında. Tanrı bu meselelere asla şaşırmadı.
Evet. Bölüm 23 ayet 2. Gidip şu Filistlere saldırayım mı? Davut, Rabbi araştırmak ve Rab'be yönelmek için geri döndü. Bunda ne görüyoruz acaba?
Manevi uygulamalar ona kendine güvenmemeyi, kendinden korkmamayı ve tüm kararlarında Rab'be güvenmeyi öğretti.
Kararlar alırken Rab'be döndü ve Rabbi sorguladı. Ona takılan ve ona gözlerini kaldırıp düşüncelerini el yordamıyla tutan bir inananı asla hayal kırıklığına uğratmaz. Ve içinde yürümek için iyi bir yol olduğunu hissediyor.
Tamam, Tanrı sizi korusun konuklarla bölümü gözden geçireceğiz. Bilmek istiyoruz. Davut saltanat tahtına ulaşana kadar Saul tarafından kaç yıl kovalandı? Cevaplar mısınız lütfen?
Yaklaşık 10 ila 15 yaş arası.
10 ila 15 yaş arası. Tamam. Sevgi dolu Rab neden sevdiğinin acı çekmesine izin veriyor?
İki tür acı olduğunu anladık. Biri Tanrı'nın isteğine göre olan ve diğeri işlediğim günahın biçilmesi olan türden. Ve Tanrı acıya izin verdiğinde mutlak bir zorunluluk için ona izin verdiğini anladık. Bizi şekillendirmek ve değiştirmek için ve o an acı çeken inanlıdan uzak değil ama ona sempati duyuyor ve acısını hissediyor.
Tamam. Tamam. Rab hepinizi korusun. Teşekkür ederim. Rab sizleri de korusun. Bir sonraki bölümde tekrar konuşmaya devam edeceğiz.
كيف أنسى سيدي الغالي المسيح، كيف أنسى دام ذا الجنب الجريح، من رآني في هواني فأتى طوعا إلي، من فداني واشتراني كاسرا قيد يدي. كيف أنسى قلبك العافي الكبير، من عفا عني وعن جرمي الخطير، فمحى كل ذنوبي وابتدى عهدا جديدا، وملا بالروح قلبي فغدا قلبي سعيدا. كيف أنسى سترك طول السنين، يدك الحارسة في كل حين، وسط حزني وسط ضيقي وسط أمواج الحياة، صرت حصني ورفيقي، صرت لي باب النجاة.
هبني أنسى سيدي ذاتي هنا، فعنادي قد أذاقني العنا، فأغني في حياتي عالما أني غريب، ذاكرا أنك ربي سوف تأتي عن قريب. فأغني في حياتي عالما أني غريب، ذاكرا أنك ربي سوف تأتي عن قريب. فأغني في حياتي عالما أني غريب.
Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.